İsmail Küçükkaya Halk TV'de sunduğu İsmail Küçükkaya ile Yeni Bir Sabah programında Sedat Peker ile ilgili duyumlarını aktardı. Sosyal medya üzerinden siyasetçiler ve iş adamları ile ilgili iddialarda bulunan Muhammed Yakut'un ardından Sedat Peker tekrar gündeme geldi. Uzun zamandır sessizliğini koruyan Peker hakkında İsmail Küçükkaya duyumlarını aktardı. Küçükkaya, konuştuğu programda Sedat Peker'in Kılıçdaroğlu ile görüşmek istediğini ifade etti. İsmail Küçükkaya, "Dün öğrendim. Aslında ama teyit etmem gerekiyor. Sedat Peker'e yakın bir isim o kişiye ulaşmış demiş ki, ben konuşmak istiyorum. Bu kişi de Kılıçdaroğlu'na gitmiş. Birebir görüşmüş. Demiş ki Sedat Peker, bütün bu yaşadıklarını tanıklıktan anlatmak istiyor, fakat üzerinde bir dijital tecrit var. Sosyal medya paylaşım yapamıyor," dedi. İsmail Küçükkaya'nın ifadelerinden sonra konuklar Sedat Peker'in ailesinin güvenliğinden endişe ettiğini, güvenliklerinden emin olduğu takdirde konuşacağının altını çizdiler.